Hepinize merhabalar. Yaklaşık bir yıl önce başladığım YouTube yayınlarıma devam etmeye niyetliyim. İslam alemi için mübarek olan aylardayız. Üç ayları bitiriyoruz. İkisini bitirdik. Ramazan'a geldik. Hoş geldin ya şehri Ramazan diyoruz ve Ramazan'a özel her gün yapabileceğiniz bir çalışma yapmaya niyet ettim. Yarın akşam yirmi iki Mart iki bin yirmi üç Çarşamba akşamı saat Türkiye saatiyle onda YouTube kanalımda, burada yani size çakra ve letaif çalışması yaptıracağım. Burada her çakranın sesi, rengi, esması, e, duygusu ve e, gezegenlerini de söyleyerek size bir çalışma yaptıracağım. Bu çalışmaya gelirken yanınızda e, temiz bir bardakta daha sonrasında içebileceğiniz suyunuz olsun, peçeteniz olsun, ne olur ne olmaz ihtiyacınız belki olabilir. E, dik oturabileceğiniz bir e, ortamda bulunun. Dik oturacağız çünkü. Bir de temiz ve pak olarak gelmenizi istiyorum. Çünkü e, her çakranın, her letaifin esmasını da zikredeceğiz ki mübarek akşamdayız ve e, Ramazan ayı boyunca da bunu e, YouTube'dan sürekli her akşam yapmanızı size önereceğim. Dilerim güzel bir çalışma olur. Hepinizi yarın akşam bekliyorum. Canlı yayına gelemeyenler için de daha sonra katılmanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir çalışmadır. Özel bir çalışmadır. Ee, sevgiler diyorum. Yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.